Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Hamd alemlerin Rabbına, salavat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Değerli dostlarım, bugün e, uzaktan bir celp sizinle paylaşacağım. Yalnız bu paylaşacağım dua bir ayet-i kerime. Paylaşacağım bu duayı her gün ortalama olarak sadece on yedi defa okuyacaksınız ama hiç ara vermeden sayısına dikkat ederek günde on yedi defa okuduktan sonra Allahu Teala'nın izniyle şahıs nerede olursa olsun, ne kadar uzakta olursa olsun hiçbir şekilde huzur ve rahat bulamayacak. Ee, ve dolayısıyla huzur ve rahat bulamadığından dolayı e, mutlaka en kısa sürede size geri dönüş yapacaktır. Peki hangi saatlerde okumamız gerekiyor bu duayı? Ayet-i kerim olduğundan dolayı abdestli bir şekilde okuyacağız. İsterseniz sabah namazından sonra veyahut da yatsı namazından sonra benim size tavsiyem bu duayı okuyun. Çünkü e, ayet veya esma, herhangi bir salavat-ı şerife bir amaç, bir niyet için okunurken kesinlikle hiçbir şekilde arada dünya kelamı konuşmamak gerekiyor. Yalnız bu duayı okuduğunuzda başında on bir tane salavat-ı şerife on yedi defa okuyorsunuz. Niyetinizi getirdikten sonra tekrardan on bir e, salavat-ı şerife getirerek duanızı sonlandıracaksınız. Her gün aynı vakitte okumanız sizin yararınıza olacaktır. Peki e, ne kadar devam etmemiz gerekiyor diye sorarsınız. Ortalama olarak iki ay kırk bir gün, yirmi bir gün devam etmenizde yarar vardır. Ee, İnşallah bu duayı okursanız ve fazlasıyla yararını göreceksiniz. Zaten e, bu duayı okuyup da gerçekten olumlu sonuç alan e, bir sürü kişi var. İnşallah sizler de okuyup sonuçlarını fazlasıyla göreceksiniz. Önemli olan inançlı bir şekilde inanarak bir duayı okumaktır. Ben bunu açıklama kısmına yazacağım. Okuyacağınız duayı okurken eğer ki yararını ve faydalarını görüyorsanız beni de dualarınıza eklemeyi, benim için de dua yapmayı kesinlikle unutmayın değerli dostlarım. Çünkü ben en kısa duaları gerçekten sizinle paylaşıyorum. Herkesin okuyabileceği duaları ve en tesirli olanları sizler de okurken benim için dediğim gibi dua etmeyi unutmayın. Videomu burada sonlandırıyorum. Başka bir duada e, tekrardan bir videoda sizinle görüşünceye kadar Allahu Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.